Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Araştırmacı yazar Engin Avcı ile birlikteyiz. Engin Avcı hoş geldin.
Merhabalar Türker Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler sizler.
Teşekkür ediyoruz. Yine güzel bir gündemle beraberiz.
Gündem çok karışık. Rusya'da olanlar, Dugin'in kızına dair olanlar, Türkiye, Yunanistan arasında yaşananlar, konuşacağımız çok konu var. Neler oluyor, neler bitiyor hepsini değerlendireceğiz. Ama bir Türk yayı diyorsun sen Engin Avcı.
Söz konusu.
Görsel giriversin arkadaşlar.
Bütün bunların başlangıcından itibaren aslında incelemek gerekirse bir buçuk sene önce gidip ta Kırım'a gitmek gerekiyor. Ama yakın tarih anlatıyor. Güncel bir program Ne Var Ne Yok. Biz en yakın tarih olarak Astana'yı seçtik.
Tamam. Ayağa kalkabiliriz istersen.
Türk yayıyla başlayalım. Türk yayı ne demek? Önce o yayın manasını açıklayalım. Biz burada afişimizde belirttik. Dünyayı ortadan ikiye bölen bir yay söz konusu. Doğu Türkistan'dan başlayan İpek Yolu dediğimiz bugünkü Demir İpek Yolu Londra'ya kadar giden güzergahta Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, ardından Pakistan, Azerbaycan, Türkiye, Macaristan diye devam eden bir yolculuk. Hatırlıyor musun, şöyle bir hafızaları tazelesin izleyicilerimiz. Bir 2-3 aydır bu ülkelerin her birinde bir karışıklık çıktı mı?
Çıktı.
Kazakistan'da, Özbekistan'da, Ermenistan, Karabağ. Bir hafta önce, 10 gün önce İmran Han'ı evinde tutuklama girişimleri. Bugün bakıyorsunuz Dugin, Alexander Dugin'in patlama mevzu. Türkiye'de Gaziantep ve Malatya'da bir kaza. Yetmedi, bugün belki göstereceksiniz bilmiyorum.
Göstereceğiz.
Bir başka kaza daha yaşandı.
İbrahim Tatlıses var.
Bütün hepsinin ne alakası var dediğinde bir yay ortaya çıkıyor. Dünyayı ortadan ikiye bölmüş bir böyle yay ekseni. İşte bu yayı şekillendiren bir fikir tezi var. Orta Avrasyacılık tezi etrafında şekillenmiş. Bu
2'yi verelim.
olayın fikir babasını Rusya'da katletmeye kalktılar. 7 sene 8 sene önceye çekeceğiz. İzleyicilerimiz çok şaşıracak. 8 sene önceden nasıl sonrasına gidip de cevap vermişler.
Yani bugünün izleri 8 sene önce de diyorsun.
7 sene 8 sene önce de. İşte bu zirvede el açıklığından, her iki liderin el arkasında kalmasından, görseli tabii elleri açık, konuya hakim bir şekilde Rus lideri arkasında.
Ha, Erdoğan'ın elleri açık bu şekilde. İran liderinin ve Putin'in
Cumhurbaşkanı'nın o zamanki açıklamalarını hatırlıyor musunuz? Umarız İran ve Rusya istediğimizi destekleyecek.
bu Astana görüşmeleri.
Astana görüşmelerine bir pazarlık vardı masada. Çok önemli bir anlaşma geldi, hatırlayın. Rusya'dan aldığımız, Rosneft'ten aldığımız petrolün, doların, doğalgazın ne varsa ruble ile ödenmesi. Yaklaşık hacmi ne kadar biliyor musunuz? İzleyicilerimiz emin merak edecekler. 37 milyar doları bir gecede rubleye dönüştürdük. Yaklaşık 640 milyar liralık bir bütçe ve artık Rus rublesiyle. Peki Erdoğan bunun karşılığında neyi kabul etti? Bu bir diplomasi, bazılarını aldık, bazı. O zaman dedi Avrupa'nın bütün gazını benden vereceksin. Ben vereceğim. Bana göndereceksin, benden gidecek. Bu görüşmenin temeli oydu.
Rusya da hemen orada bir ayılığını yaptı diyoruz tabiri caizse. Hemen bir gol atarak Esed'i istiyoruz. Onaylayacaksın, el sıkışacaksın, bizim de şartımız bu. O zaman da Cumhurbaşkanı 30 kilometre derinlikteki Kuzey Suriye'deki 8 milyon mültecinin yerleşeceği güvenli alanın sözünü aldı. Biz Ağustos 1'de bunu duyurduk sizlerle yayınlarda. Erdoğan'ın 13 Eylül'de Şangay Beşlisi'ne daveti, aynı zamanda Esad'ın davetiyle Astana görüşmesi amacına ulaştı. 4 tane 5 tane çok önemli çıkar var. Küresel emperyalizme can çekiştiren kararlar. Bir sonraki görselimize gelelim.
3 numara gelsin arkadaşlar. Şimdi nereye bağlayacağız? Bütün bu yaşananlar ve çok sıcak gelişmeler bunlar.
Bugün tabii bunlar 2 günlük 3 günlük gelişmeler bunlar.
Peş peşe yaşandı. 2-3 gün. Evet.
Biz Dugin'in daha olayını hazmedememişken biz 1-1,5 aydır Yunanistan saldıracak bir tarih verdik. 29, 30, 31 Temmuz'da bu iş olabilir. Tam aslan ayı dediğimiz ateş liderlik ayında sorun. Biraz rötar var devletler arası problemler sebebi ama ateşli silahlarla müdahale etmek zorunda kaldık. 4 Yunan F-16'sı 2 Türk F-16'sını sıkıştırıyor. Radar kilidi atıyor vurmak üzere.
Yani radar kilidi şu demek, bir sonraki hamle vuracak.
Tabii ya kilitlendi, artık hedeftesin.
Bir sonraki hamle vurmak demek. Evet.
Peki biz nasıl yırtmışız? Açıkladı Savunma Bakanlığı. Bayağı F-16'larımız ateşli silahlarla cevap vermiş. Yani ateş olayı yaşanmış. Türk tarafından tacize cevap verilmiş. Yani sadece radar kilidine radar kilidi attık değil. Ateşli silahlarla cevap verildi. Ve bunu Türk tarafı yaptı. İlk taciz radar kilidi aslında bugün atıyorum İspanya'dan bir F-16 uçağı gelse, Türk F-16'sına radar kilitlese angajman gereği vur emri vardır. Koşulsuz indirebilir o uçağı. Ama arkası savaşa gideceği için cevap vermiyoruz. Çünkü komşuluk ilişkilerinde hassasiyet. Savunma Bakanımızın, aynı zamanda Dışişleri Bakanımızın ya da Devlet Başkanı'nın hep söylediği komşuluk ilişkilerine riayet et, angajman beni düşürme yetkisi veriyor sana. Böyle bir kural var NATO'da. Angajman varsa indirebilirsin ve kimsenin sesi çıkmaz.
Peki bu mevzu daha da ilerleyecek mi? Sıcaklaşacak mı Türk-Yunan arası?
Trafik kazalarını konuşacağız birazdan. Bu da onun yer, kara, hava, deniz araçlarında muazzam bir gerginlik dönemi. Astroloji bilen arkadaşlarımız konuyu bilirler. Şu an Uranüs Boğa transitinde muazzam kazalar yaşanıyor. Gaziantep, Malatya'da bunun bir işareti. İbrahim Bey'in kazası da bunun işareti. Bu da bunun işareti. 28, 29, 30 Ağustos'a kadar bu daha artar. Biz bunun inşallah görmeyiz ama göreceğiz devamını.
Öyle mi?
Bir sonraki görsele.
Yani mevzu daha da derinleşecek diyorsunuz.
Derinleşecek.
Bir sonraki görsel geldi.
Biz hatırlayın sizlerle bunları konuştuk.
Evet. Şimdi buna dair de bir video yayınlayacağız önümüzdeki günlerde. Dolar 10 lira olacak dedi Engin Avcı. Videoyu izlemeyen, paylaşmayan kalmadı.
Tabii.
Fenomen olduğum bir videodur o.
Tabii bizler için radikal bir söylemdi ama ben bunu bir önceki seneden ispatlayan, anlatan, analiz eden biri olduğum için benim için sürpriz değil. Hocam 10 diyordun 14 oldu.
Onun detaylarına çok girme ama.
Tabii 14 diyordun 18 oldu.
Bir sonraki videoya.
Arkadaşlar biz dalgalanır dedik, dalgalandı.
Devam ediyor. Biz Ağustos itibariyle likit girişler olur dedik. 15 milyar dolar likit artışımız var Ağustos ayında.
18 liraya geldi.
Bu daha devam eder. Bu normalde 21-22 idi şu anda. Neden? BDDK müdahale etti. Yurt dışı kredilerle ilgili sınırlama getirildi. Bankalara baskı uygulandı. Karşılık oranları %90'a çıktı. Önüne geçildi. Bu normalde 20-21 liraydı şu anda. Ama biz diyoruz ki yıl sonu bir hedef var. Cumhurbaşkanı birkaç gün evvel bir açıklama yaptı. Dedi ki artık Türk lirasının değersizliğinden korkup altına, dövize, yatırıma gitmenize gerek yok. Benim için işaret fişeği patladı. Cumhurbaşkanı halka dedi ki lirada kalın. Anlayanlar için. Demek ki biz artık dolara daha sert müdahalelerin, enflasyon canavarı kışın canını alınır, biz rahatlarız, bahara doğru her şeyimiz rayına girer. Hem bakanımızın hem Cumhurbaşkanı'nın bir beyanatı var. İşte bu 18'in siz bir gecede 10 lira olduğunu çok hayal etmeyin. Yani anlık meseleler bunlar. Hiç kimse artık dövizin imparatorluğuna güvenmesin. Biraz önce bir veri verdik. 37 milyar dolarlık bir ticaret anlaşması bir gecede ruble ve liraya döndü. 640 milyar lira. Bu çok önemli.
Bunu neden buraya getiriyoruz? Bütün bu gelişmelerle bağlantılı diyorsun.
Bağlantılı. Tabii bu orta yay Türk kılıcı veya orta yay dediğimiz, Türk yayı dediğimiz mevzuyla çok doğru orantılı dövizin imparatorluğunun bitmesi gerekiyor ki yay, yani Çin demir yolu, İpek yolu gerçek amacına hizmet etsin.
Türk yayı.
Kendi ülkelerin para birimlerine dayalı bir projedir. Yani döviz imparatorluğu olmaması gerekiyor. Çok doğru orantılı, yerinde bir tespit. Devam edelim.
Sonraki görsel geliyor. Evet.
Şimdi bizim çok önemli, Türkiye'de yazılı kaynağını verdiğimiz tek olarak sunan insanım. Sen bunları neye göre anlatıyorsun? Nereden geliyor? Nereden uyduruyorsun? Kim üflüyor sana? Biliyorsun bizi eleştiriyorlar. Troll diyeni de var. AK Partili diyeni de var. Arkadaşlar siyaset üstü bir konuşmadır. Hesabın sırrı burada gizli. 10. ayın 29'u bizim Türkiye'mizin güneş yani doğum tarihi. Bir kadran hesabı. Buradan izleyicilere de bir tüyo verelim.
Yani numeroloji
Tabii yani sayı ilmiyle çok doğru orantılı.
sayı.
Arkadaşlara bir duyurumuz olsun. Doğum tarihinizdeki ayı bulun, doğduğunuz ayı. Mayıs olur, Temmuz olur. Bizim kadran hesabımız kitabımızda yazıyor. Biliyorsunuz şöyle de gösterelim.
Evet.
Evrenin Sırrı Sayılar kitabında hangi aya dair insanın kadran hesabı varsa bunları söyledik. Alın doğum tarihinize bir bakın, kadran noktanız neresi? Türkiye'ninki burasıymış, işaretledim burada. Sizler de bulun. Evlilikler, ölümler, ayrılıklar, krizler, başlangıçlar, bitişler bu iki takvim arasında olur. Biz ne dedik? Türkiye ateş çemberinde. Şimdi başlayalım. Bir sonraki görselde ne olmuş ispatlayalım.
Peki.
Kadran çalışıyor mu? Bu hesap neye göre çalışıyor? Bir sonraki görsel.
Biz ne zamandır krizdeyiz? 5. aydan itibaren Yunan krizi, finans krizi, emlak krizi, her şey burada başlamadı mı? Bakıyorum Türkiye tarihine gerçekten Mayıs ayında başladı bütün bunlar. Ama ben bunları Ocak'tan beri söylüyordum.
Ya öncesi de var tabii.
Var da bizim zahiren önümüze tabii enflasyon zirve yaptı.
Enflasyonun zirve yaptı diyorsun.
Emlak bir anda çıldırmış bir şekilde patladı. Döviz 12-13 liralardan 18 liralara buradan itibaren gitmeye başladı. Krizlerle yüzleşme ayımız. 2 numaralı ay takvime göre bizim bunları kabul edip refleks alma dönemimiz. Üçüncüsü krizler için çözüm üretme. Bakıyoruz biz konuta 7. ay itibariyle adım attık. BDDK dövize 7. ay itibariyle adım attı. Yurt dışı para girişini Mart'a kadar serbest bırakıyorum, vergilendirmeyeceğim adımı 7. ayda geldi. Mülteci ile ilgili yapılan Astana toplantısı 7. ayda neymiş? Krizlerin çözümü için. Bunları ben söylemiyorum. Harita söylüyor. Ve en son krizlerin çözümlerine dair süreç başlar. Astana 9. ayın 13'ünde Ağustos ayında geldi. Uluslararası finans yatırımları Türkiye'ye gelecek, emlak yatırımları artacak. Ağustos ayında geldi. Eylül ayından itibaren başka bir vizyon var.
Ne olacak Eylül'den sonra?
Daha şiddetli, finansın hayatımızdan çıkmak üzere oldu ama 1-2 ay daha devam edeceği Kasım'a kadar. Kasım'dan sonra daha askeri tedirginliklerin olduğu, tabii askeri tedirginliklerin olduğu, o halin her an akşamdan sabaha ilan edilebileceği bir döneme giriyoruz.
Kasım'da büyük bir tutulma var. Allah Allah.
Dünkü Yunan krizini ya da bir hafta önceki Yunan krizini hatırlayın. Eğer biz vurulmuş olsaydık, angajman gereği vurmuş olsaydık, bir F-16 inseydi ne olurdu bu ülkede? 24 saat içinde genel seferberlik veya kısmi OHAL, genel OHAL ilan edilirdi ve Cumhurbaşkanı ülkeyi başkomutan vasfıyla savaş halinde idare etmeye başlardı. Yani biz Kasım'a kadar her an, her gün, her dakika OHAL ilan edilebilecek ve savaş haline gelebilecek vasıfta ilerleteceğiz. Bu tedirginlik kış ayları itibariyle daha da had safhaya çıkacak. Nitekim seçim geliyor, gerginlik ayıdır. Bir sonraki görsel lütfen.
Yani biraz gergin, çok sıcak bir kış bizi bekliyor o zaman.
Çok hareketli bir kış bekliyor. Bu onun işaretidir. Alexander Dugin arkadaşlar şurada ellerini başına dayamış.
Çok şey kelimelerini kullanmadan biliyorsun.
Tabii. Alexander Dugin elini başına yaslamış. Olay yerine dair bir görüntü. Bir canlı yayın, canlı yayın stüdyosundan çıkıyor. Korunaksız, devlet teşekkülü orada değil. Gayet sulh-i selim bir durumun akşamında Alexander Dugin'e hazırlanmış bir komplo. Bu komplonun mağduru Alexander Dugin'in kızı.
Kızı oldu.
Peki Alexander Dugin kim?
Kim?
Bugünkü yayın konumuz bizim Orta Yay. Orta Yay'ın fikir mucidi, fikir babası, Putin adına uygulayıcısı, denetleyicisi ve bu işin sosyolojisini takip eden, milletler nezdinde coğrafi olarak, sosyoloji olarak karşılığını hayata geçiren isim. Bir sonraki görselde bunun ispatı.
Alexander Dugin 15 Temmuz'dan önce darbenin olabileceğini söyleyen ve Türk devletine bu konuda uyarılar yapan kişi.
Söyleyen, liste veren adam ve bakalım Şu adamın Alexander Dugin, şu kabristan bizim Sünni mütedeyyin kesim diye tabir ettiğimiz Vehhabilik, Şiilik ve Selefilikten ayrılmış, içerisine Amerikan ajanlarının, İngiliz ajanlarının, Vatikan ajanlarının giremediği Abdülhakim Arvasi Hazretlerini de temsiliyetinde bulunan Sünni bir topluluğun liderinin kabri.
Liste veren kişi. Kimi?
Ki Abdülhakim Arvasi Hazretleri beyanatı şuydu: biz Orta Yay dönemini hitap ederek Türkiye'nin kısa zaman sonra soyunacağı Sünni dünyanın liderliğini Avrasyacılık üzerinden ben Alexander Dugin olarak destekliyorum.
Niye, ne yapıyor burada? Neden oraya gitti?
Bu ziyareti bizzat Putin'in emriyle gerçekleştirdi. Zaten daha sonraki beyanatlarında söyledi. Bugünkü bizim Rusya'yla flört diyelim buna adeta. Flörtümüzün temeli şu ziyarette gizli. Ve bu adama 7 sene sonra Orta Yay'ın cevabı Moskova'da verildi. Bu ziyaretin cevabıdır Moskova'da yaşanan. Devam edelim.
Tabii aynı anda Pakistan'da yaşananları da ekliyoruz.
Pakistan İmran Han'ın tutuklanması, Trump'ın evinin basılması, İngiltere'de 16 kabine üyesinin zorlanarak istifaya sürüklenmesi, kraliçeye şah çektiler.
İstifa etmesi. Ya bunların hepsi birbiriyle bağlantılı diyorsun.
Orta yay ekseninde birbiriyle bağlantılıdır. Dünya bir fikir felsefesi üzerinde siyasal değişimler, bunun da toplumda yansımalarını yaşıyor. Birazdan iç gündemimize de gireceğiz. Bütün bunların akabinde yaşanan olaylarda dünyada sizin istediğiniz mi olacak yoksa bizim istediğimiz mi noktasında milliyetçi ulusal kadrolar ve ülkeler, bir de küresel kadrolar ve emperyalistler. İkisi arasındaki mücadele. Ben o yüzden bu olaylar, yaşanan güncel gelişmeler ekseninde derim ki küresel emperyalizm kan kaybediyor ve kaybetmeye mahkum. Devam edelim.
Devam edelim, bir sonraki görsel gelsin.
İçişleri Bakanı'nın bir beyanatıdır.
Çok canımızı yakan kazalar oldu.
Tabii buradan yakınlarına başsağlığı, geride kalanlara sabır diliyorum. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı'nın bir beyanatıdır. Gaziantep ve Mardin'de yaşanan, geçen hafta yaşanan kazalarda iki şoför vardı. Biri tır, biri otobüs şoförü. Bunların ikisinin arkadaş olduğu ortaya çıktı. Bakalım altından kimler neler çıkacak diye olayın istihbarat yönünde bir araştırma mevzu olduğunu medyaya geçen hafta duyurdu.
Yani sabotaj olabilir diyorsun.
Sabotajdan daha ileri bir düşünce, bir provokasyon, halkı galeyana getirme. Hatırlayın biz Ağustos yayınımızda, Temmuz yayınımızda Ağustos itibariyle halkı devletle yüz yüze getirecek olayların artacağını, kışın sıcak geçmesinin zemini de budur. Gündemimizden emlak çıkıyor, gündemimizden döviz çıkıyor, gündemimizden kış itibariyle enflasyon çıkıyor. Biz daha çok vatan, millet, devlet konuşacağız bu kış. Devam edelim.
Son görsel zannedersem İbrahim Tatlıses de bir kaza geçirdi.
Evet. Bu önemli bir olay. Sadece İbrahim Bey üzerinden bakmıyorum konuya. Ben de bunun bir örneğiyim. Ağustos ayının başında yaşandı. Bir trafik kazasına karıştık.
Bakıyorsunuz Gaziantep ve Malatya bir trafik kazasına karıştı. Yerde yani karada, havada ve denizde araçların çarpışması veya kaza geçirmesi veya taciz edilmesi durumlarının şu an gökyüzünde yaşanan Uranüs'ün boğa transiti sebebiyle bir aydır yaklaşık muazzam kazaları hem bireysel olarak hem de ülke genelinde seyrettik. Ağustos'un 27, 28, 29'u itibariyle bir retro hareketi başlayacak. Gökyüzünde geri dönme hareketi Uranüs'te. Kışa kadar devam edecek. Daha şiddetli olayların başlama dönemidir benim açımdan. O yüzden de arkadaşlarımıza diyelim ki bu Ağustos 27-28'den sonra yer, kara yani hava, deniz araçlarına dikkat edin. Sizler de daha dikkatli sürücü olmaya gayret gösterin diyelim.
Ana fikir, ez cümle Kasım'a kadar çok dikkatli olmak lazım diyorsunuz.
Kasım'dan sonra da devlet erkine kulak asmak lazım.
Kasım'dan sonra
Çünkü sıkıntılı, daha sıcak ve hararetli gündeme giriyoruz. Zor bir dönem bizi bekliyor seçime kadar.
öyle mi?
Evet.
2023 biraz sıkıntılı başlayacak gibi diyorsunuz.
Zor geçecek. Yani Cumhurbaşkanımızın enflasyon, döviz veya varlık hamlelerinin göze alarak baharda biz bunu hissedeceğiz, milletim rahat olsun garantisini verdi bu topluma. Bu güzel bir açıklama. Biz nihayetinde kim olursa olsun devlet başkanına biat etmek durumunda olan vatandaşlarız. Cümlesi de benim için muteberdir. 25 senedir söylediğini yapan bir adam var en azından karşımızda. Yani diğer liderlere nazaran benim için bir adım daha önde götüren bir liderdir diyebilirim. O yüzden kışa ekonomi gündemimizden çıkacak ama konjonktürel olayların Türkiye yansımalarını sıklıkla izleyeceğiz ve müşahede edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Engin Avcı.
Biz teşekkür ediyoruz. Güzel bir programdı.
Çok sağ ol.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah değerli yorumlarınız için. Bu videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bizi nasıl bir kış bekliyor? Ekonomide neler yaşanacak sizce? Yorumlarınızı mutlaka yazın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olmayıp izleyip gidenler var. Abone ol butonuna basmak çok basit. Lütfen abone olun. Ve de beğenmeniz de çok önemli. Bizi ne kadar çok like etme tuşuna basarsanız o kadar çok öne çıkarıyorsunuz. Böyle bir algoritma var YouTube'da. Beğen tuşu çok önemli. O yüzden like etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.